Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeni yön okuyucuları merhaba. Yine bir video analizle karşınızdayım. Bugünkü konum referandum olur mu sorusu. Bunu bana Twitter'dan sordunuz, sosyal medyadan sordunuz. <clears throat> Bu nedenle bu konuyu işleyeceğim. Sesim biraz kısık. Bugün 6 saat ders anlattım. Dersten çıktıktan sonra şimdi size bu videoyu yapıyorum. Bundan dolayı baştan özür dileyeyim. Bu video ve bundan sonraki videolar 5 dakika kadar olacak. Onu da duyurmuş olayım. Hemen soruya başlayalım madem kısa tutuyoruz. 1. Referandum olur mu? Bu soru niye soruluyor bilmiyorum ama %90 hatta %95 referandum olur. Çünkü unutmayın, Recep Tayyip Erdoğan referandum için, başkanlık için Ahmet Davutoğlu'nu harcadı. Bizzat Ahmet Davutoğlu'nun referanduma ve başkanlığa ayak sürdüğünü düşündüğünden dolayı onu azletti. Yerine <clears throat> Binali Yıldırım'ı getirdi. Dolayısıyla partisindeki bütün bu riskleri başkanlığı için, başkanlık referandumu için ve başkanlık sistemi için almış birisinin yüzüp kuyruğuna getirdiği başkanlık konusundan vazgeçeceğini neden düşünüyorsunuz ben anlamıyorum. Dolayısıyla %99 Recep Tayyip Erdoğan'a kalırsa başkanlık olur. Fakat sanırım insanların başkanlık referandumu olur mu sorusundaki asıl neden şu: ulusalcılar buna izin verir mi? Bir de herhangi bir sürpriz olur mu? Maalesef, maalesef Türkiye öyle bir ülke haline geldi ki yarını tahmin edemediğimizden dolayı bu soru bu noktada makul ve mantıklı oluyor. <clears throat> Dolayısıyla şimdi Recep Tayyip Erdoğan ve AKP'den bağımsız olarak bir de ulusalcı cepheye baktığımızda onların varlığı ve onların mücadele biçimi bu soruyu haklı kılıyor demiştim. Onlara kalırsa engellemek isteyebilirler. Çünkü ulusalcılar, Ergenekoncular artık varlık yokluk mücadelesi veriyor. Eğer başkanlık referandumu evetle geçerse, ki büyük ihtimalle evetle geçecek, ulusalcıların bu bitişi anlamına gelir. Erdoğan cemaati bitirdikten sonra ulusalcılar da bitirecek. Dolayısıyla başkanlık referandumu noktasında ulusalcıların bir direnci olabilir. Bu noktada ulusalcılar özellikle de orduya 15 Temmuz'dan sonra kontrol altına alan Avrasyacı Ergenekoncu generaller kendilerinin tasfiye edileceğini düşünürlerse bir darbe girişimi ihtimali olabilir. Zaten Melih Gökçek ve diğer AKP'lilerin yaptığı silahlanma ve hazırlıklar da bunun işaretini gösteriyor. Pekala ordu darbe yapabilir mi? <clears throat> Ben bunun hiç böyle kolay bir şey olacağını düşünmüyorum. Artık ordu bir defa halka yenildi. Dolayısıyla bundan sonra orduda Bir darbe girişiminin çılgınlık olacağını ve bundan sonra bunun bir iç savaş olacağını öngörmek için kahin olmaya gerek yok. Dolayısıyla ben buna cesaret edecek bir generalin olduğunu da sanmıyorum. Ayrıca Hulusi Akar resmen Maturidi'nin mezarından başlayıp Kabe'de bitirdiği mezar ziyaretlerinde, Efendimizin, Peygamberimizin ziyaretinden, mezarın ziyaretinden sonra resmen Tayyip Erdoğan'a bağlılığını ilan etti. Dolayısıyla bu ordu Hulusi Akar orada olduğu sürece asla ve kata darbe yapamaz. Bu nedenle de referandumun olmaması için bir başka neden yok diye biliyorum. Fakat şöyle bir de soru var veya sorun var. Ulusalcılar ve Ergenekon hiçbir zaman Tayyip Erdoğan'a güvenmedi, güvenmeyecek. Erdoğan gücünü son bir kez konsolide ettikten sonra bunlara ne yapacağını bilmiyorlar. Bu noktada ben şeyden ziyade bir darbeden ziyade Erdoğan'ı farklı yöntemlerle tehdit ederek pazarlığa zorlayabileceklerini düşünüyorum. Unutmayın, Dolmabahçe'de şey olduğu, Erdoğan'ın cemaati bitirmek için anlaştığı bilgisi sızdırıldı bir şekliyle. Dolayısıyla ben bazı bilgi, kaset, belge sızdırılarak Erdoğan'ın bir şekliyle anlaşmaya zorlayacaklarını düşünüyorum. Eğer olmazsa, darbe olmazsa, ki darbe olmaz, olacağını da sanmıyorum ve referandum da olmazsa, yani darbe olmadı, referandum olmazsa, ki bu çok düşük bir ihtimal, yeniden söylüyorum. O zaman ulusalcılar Ergenekon Erdoğan'ı bir şeyle tehdit etmiş ve pazarlığa zorlayıp o zaman şeyden vazgeçirmiştir diye okumak gerekiyor. Bunun ikinci ihtimali ve küçük ihtimal, o da uluslararası güçler, özellikle CIA, Amerika'nın Erdoğan'ın yeniden yanaşmaya çalıştığı Trump yönetimi, olası bir referandumun Türkiye'yi inanılmaz bir istikrarsızlığa sürükleyeceğini ve bir iç savaşa sürükleyeceğini düşünüyorsa Amerika bunu göze alamaz. Dolayısıyla Türkiye'de bir iç istikrarsızlık ihtimalini görürse referandumdan sonra belki Erdoğan'a baskı yaparak bunu engelleyebilir. Sonuç olarak geldiğimiz noktada referandumun olmaması için iki küçük ihtimal var. Bir, Ergenekon pazarlık yapar, Erdoğan'ı tehdit eder elindeki bilgi ve belgeleriyle pazarlıkla onu ikna edip referandumdan vazgeçirebilir. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin olası büyük bir istikrarsızlığa düşeceğine izin vermemek için Erdoğan'ı referandumdan vazgeçirebilirler. Sanırım okurlarımız Erdoğan'ın mitinglerine gitmemesini acaba Referandumdan vazgeçiyor gibi mi okuyorlar? Ben bunun bir taktik olduğunu düşünüyorum. Özellikle hayır cephesinin kenetlenen kitlelerini biraz daha yumuşatmak, biraz daha o hayır mücadelesini kırmak için böyle bir stratejik bir düşüncenin oluştuğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Erdoğan mitinglere çıkmıyor diye referandum olmayacak gibi düşünmek bence yanlış. Dolayısıyla özetleyecek olursak %99 referandum evet olur. Olmazsa, eğer referandumda olmazsa bunun nedeni iki ihtimali vardır. Bir, Ergenekon tehdit etmiştir, pazarlıkla Erdoğan'ı vazgeçirmiştir. İki, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'de olası bir istikrarsızlığı görüp Erdoğan'ı bundan vazgeçirmiştir. Eğer bu videoları beğeniyor ve Yeni Yön'ün yayınlarını bundan sonra da bu şekilde devam etmesini istiyorsanız, daha çok video, daha çok özgün yorum ve analizler istiyorsanız, bütçenizin el verdiği ölçüde aşağıdaki bağış butonuna basarak bağış yapabilirsiniz. Çok teşekkürler.